Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin.
Maşallah yerinde duramıyor. Yerinde duramıyor.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun? Yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Bak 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 bak.
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyor.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.